Hadi Elmas, hadi kızım. Kaptan. Ayarlamışım ben bunu bir deneyim. Şunu al şuradan da. İyi ayarlamışım ama ya. Hayırlı. Bekletçi abi ben İyi ki köpekle buraya götürmüşüz ha Hı? İyi ki köpekle buraya götürmüşüz Değil mi? Hı. Yoksa ben bunu... Evet, abi evet, vuracağız, gaz yapmışlar burada işte ha Elmas, bana bak bir de Elmas, alkış oldun bugün bana bak Alkışlarım benim yüzüme Bunda maşallah, hemen kokiyi şey yaptı ha Ben salıyor da ya Ulan salıyor valla İyi yine o iş şey yaptı ya İyi ya böyle böyle otur abi bu Abi bunun kafasını dikemiyordun mu? Gerek yok ya Hadi gidelim, yola çektin mi? Çekiyor adam Böyle otu be. Ot da çekelim şöyle şöyle iyi Abi. Işte ben ava gelince ha? illa ikide vurmam lazım. Tamam. Yoksa kendime gelemiyorum ki. Ha ne ya. <laughs> Allah Allah kendime gelemeyince. Alo. İşe gidemiyorum ya. La ben e, domuz vurmuşum lan. biz bu benim <laughs> benim çamuk biz işte. Hangi çamukta? <laughs> e, ben bu de orada be. işte. Valla bilmiyorum ki oğlum direkt aşağı doğru gelirsen bu fırın Araba var köşede benim arabanın altı, altında. Ha, arabanın altındaymış bak Erol abinin arabanın altındaymış köşede. Ford köpekleri götürelim. Öyle aşağı Ford. doğru gelirsen bizi bulursun. Dimdik aşağı aşağı gelsin. Dimdik aşağı gelecekmiş. Yani araba, arabaya gelmeden daha. Arabaya gelmeden dimdik aşağı gelecekmişsin. Tamam. Tamam. <laughs> ya, usta sağ usta çektiniz usta. Çektim ya. lan. Bu bir çık be? Dur dur. Ben anlamıyorum ki tut. Şöyle, sen, tam Tam kötü mü? mu? Çekiyorum çekiyorum sen otu otu. Ha. Ha, çek bakalım çek çek. Ha, okay. çek. Çek. Köpeği de <gülüyor> <gülüyor> ya, çirkin, çekelim köpeği. Vallahi ne salatası. Şimdi bura olacak böyle hemen açıyor ya. Hemen sıvı da sıvı ya. Hemen gideriz almaya ya. Kaptan dedi kaptan. Kaptan yukarıda da alamadı bugün. Kan <laughs> kaptan yolu ayrılamadı bugün. Yol kenarında geziyor bugün. Hmm. Hı -hı. kaptan! Sen kan alamadı. Ben aldım. Ergun da aldı vallahi. Sen yukarıda yolları gözet. Yolları tıktı tamam bak. Yok yok boyu geziyorum bakalım hadi bakalım. Bugün böyle koldok boyu gez. Hadi bakalım gez. Arabaları takip et. Yani. Yol boyu arabaları takip ediyor bu. Sen sesin gel zaten ona ya. <laughs> Şimdi kafasını çek ya. <gülüyor> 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 Fotoğraf çekiyoruz domuzun başında fotoğraf. Usta yoruldun mu? Çok yoruldum bugün ya. <laughs> İlk defa böyle Efe'den böyle koşmuyordum. Eman'ın gelmedi. bugün mahvoldum. Vallahi sen bugün mahvoldun ha. Vay anasın.